An Ebi Eyyub radıyallahu anhu kal, kal Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem. Hazreti Ebu Eyyub el-Ansari'den rivayet olunan hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş: Erba'un min sunenil murselin. Dört şey var ki bütün peygamberlerin sünnetiymiş arkadaşlar. Her peygamber illaki bir sünneti işlemiş. Birincisi el-hitanu, sünnet olmak. Çocuk yeni doğduğu zaman bir Müslümanın eğer erkek çocuğu olmuşsa ona akika gerekir arkadaşlar, iki tane. Bu çocuk doğduğu zaman ona 7. gününe kadar ismi konur. 7. gününe kadar ismi konur. İsmini koyduktan sonra da ne yapılır? 7. gününde de saçında eğer varsa saçı kesilip dağıtılması sünnet. O kişi ne yapmış olur? O çocuğun kaza, bela, musibet, sıhhatli olması niyetiyle. O iki tane kurban onun için. Bazılarına göre o kurban şey olmaz, kırılmaz ki öylece verilir. Bazılarına göre de eti, kemikleri parçalanır ki çocuk tevazu sahibi olsun, engin gönüllü olsun diye. Onun için bir çocuk olduğu zaman 7. gününe kadar hemen ne olur? Kurbanı kesilir, ismi konulur. Mümkünse 7. gün veyahut da 40. gününe kadar da sünneti yaptırılması. Daha fazla geciktirilmemesi yani. Çünkü peygamberlerin sünnetiymiş. El-hitanu ve taatturu ve koku sürünmek. Koku sürünmek de koku taşımak, koku sürünmek, birilerine güzel koku sürmek yine peygamberlerin sünnetiymiş. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem de rivayetlerinde üç şey reddedilmez. Onlardan biri de koku. Yani eğer rahatsızlık vermiyorsa bir insana, belli bir alerjisi yoksa, koku çaldığı zaman bazı insanlarda çaldığın zaman alerji oluyor. O insanın reddetmesi mümkün. Ama bir insanın özel bir durumu yoksa kokuyu ne yapması? Reddetmeyin diyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve sivak, misvak kullanmak. Ve nikah ve evlenme. Bu dört tane şey bütün peygamberlerin sünnetiymiş. Sünnet olmak, koku kullanmak, koku taşımak, kokulanmak ve sivak, misvak kullanmak ve nikahu evlenmek.